Hepinize Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Ezgi.
Ben de Gizem.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine e, ilk videomuzdu değil mi? Aynen. İlk videomuzdaki gibi masa başı video çekiyoruz sizlerle.
Evet.
E, bugün sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta e, galiba şey çekememiştik. Aynen, bu hafta çekebileceğiz.
Evet.
Yarın bilmiyorum gelebilir mi? Bakarız. Şimdi bugün sizlerle birlikte stres topu yapacağız. Yani malzememizi de gösterelim bize.
Evet.
To um, ay top demişim.
Bir tane balon.
Balon. Ya fark etmiyor sayısı kaç tane yapacaksınız yani. Ama stres topu yapımı bir balon yani. Bir balon yapabilirsiniz.
Ve bir tane de bu boyla bir pamuk.
Pamuk. Pamuk ama yani niye pamuk seçtim? Su koyabilirsiniz ama patlayabilir.
Evet.
Un koyabilirsiniz içine ama patlamamasına dikkat edin. Ben bunu arkadaşıma yapacağım için
Patlıyor muydu?
un yapmıştık, patlamıştı biz.
Nerede?
Yaptığımızda patlamıştı.
Gitmiş.
Biz de o yüzden bunu yapmaya karar verdik. Nasıl koyacağız benim de hiçbir fikrim yok.
Koyalım yavaş yavaş işte.
Başlayalım o zaman. Böyle küçük küçük parçalar alarak
Sonra nasıl oraya gideceğimi ben biliyor muyum?
şişirmeseydim keşke.
<laughs> Makasla ben şöyle ittireceğim.
Ama dikkat edin. Şuradaki kalemi verebilir misin? Arkadaşlar arka planımız bundan sonra hep böyle olacak.
Makasla. Evet, çok güzel.
Böyle. Ha, ben soktum, tamam.
Al sen şu kalemi. Ben de şunu alayım.
Tamam ya, sokuluyor. Koydum.
Koydum. Ama azıcık zor değil mi?
Evet, zor azıcık.
Aa, ben de koydum. Aslında kolay.
Yok kolay, aynen kolay kolay.
Kolay kolay kolay.
Sadece bak şöyle. Arkadaşlar şöyle. Böyle yapıyorsunuz.
Aslında böyle de olur.
Arkadaşlar yarın belki de Squid Game oyunu da çekebiliriz.
Aynen.
Aslında arkadaşlar slime videosu gelecekti.
Ama
Geçen hafta. Yok. İki hafta yok. Aynen iki hafta oldu slime videosu ee, çekme e, tahminimiz gelmişti de.
ama çok kötü bir olay oldu.
Aynen anlatayım hemen. Slime neden nasılsa bozuldu. Bir açtık, bir elledik, su gibiydi yani, yani arkadaşlar.
Evet, ellerimiz mahvoldu ama yani yani
Maalesef ki çekemedik slime video. Slime olsun ya, slime zararlıydı. Siz de çok fazla oynayın.
yani azıcık iyi azıcık da kötü olmuş.
Bakın.
Bakın şurası çok iyi olacak ya. Şimdiden ölüyorum. Bakayım seninki.
Benim pamuğum burada açık.
Senin pamuğun burada.
<laughs> Az çekeceğim.
Kuşumuz da ses yapıyor yine. Eğer çok öterse ben onu başka odaya alırım.
Aynen gitti.
Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Her an video gelebilir. Hafta içi de gelebilir.
<laughs>
Balonun içinden böyle bastırdığım zaman şu delikten pamuk çıkıyor.
Ya pamuğuma baksana hiçbir şey ya. Oo.
Evet kuş arkadaşlar, kuşum size öpücük attı. Siz belki de duymadınız.
<laughs>
Siz de kanalımıza abone olun ve like atın. Evet, Gizem de bana bir şey dedi, söyle.
on like gelirse size çok iyi bir şey göstereceğiz.
Aynen. Beğenmeyenler de olabilir ama bence gayet iyi. Belki de ilk görenler de olabilir.
Çok da güzel aslında. Gerçekten çok güzel. Çok da
Çünkü bilmeyenler. Ama şöyle arkadaşlarım tabii ki de bilir gösterdiğim zaman, yani çok şaşırma. Çünkü arkadaşlarım da abone olanlar da.
onlara bir şey verelim mi? Belki tahmin etmek isterler.
Ne? Tüyo mu? Yok ya. Oo çok güzel oldu. Buraya elledim. <gasps> Sanki un var içinde. Pamukla doluyor arkadaşlar.
Aslında unla evet pamukla oluyor ama unla koyunca gerçekten çok güzel oluyordu.
Ama bence pamuk koyunca güzel olacak.
Ay, şu andalıktan bayıldım.
Parça daha kopartacağım.
Tamam kapat. Oha bu kadar kopardım.
Arkadaşlar bu arada bu dönemlerde korona var. Lütfen maskenizi takın dışarıya çıkınca. Şöyle. Ya of, kenarlarda da var bakın.
<laughs>
Kenarlarda da duran var pamuk buralar.
Görev var mı ki ya?
<laughs> Gören var.
<laughs> Görüyor musunuz? Karanlık, içi karanlık gözüküyor.
Aynen, seninki niye öyle gözüktü?
Bilmiyorum çünkü aa, burası mı ki? Bekle. <laughs> Şimdi bakın.
Bakayım nasıl olmuş?
Çok iyi.
Ya çok güzel.
Az daha yaklaştırabiliriz arkadaşlar kamerayı. Ben tekrardan düzeltip geliyorum kamerayı. Arkadaşlar ben düzelttim. Gizem Saman az daha bana yaklaş ya da ben mi yaklaşayım? Sen yaklaş.
Beni çeksene. Tamam.
Evet.
Ya ben niye şu pamuğu koyamıyorum? Gıcık kaptım şu kadar şey.
Çok kolay ya. Göstereyim mi?
Çok kolay ya, çok kolay.
Arkadaşlar bak size de göstereyim.
Biliyorum çok kolay ama bazen bana gıcık geliyor.
Bakın. Şöyle yapıyorsunuz.
Ya da ben mi çok büyük oluyorum?
Buradan alıyorsunuz. Böyle sokuyorsunuz. Sonra da geri kalanını da herhangi bir kalemle. Fark etmez. Ben şöyle bakın bu kalemden aldım ama fark etmiyor. Tükenmez kalemden aldım. Fark etmez.
Aynen, makas da olabilir ama makas tehlikeli.
Kurşun kalem de olabilir. Bence makas, makasla yapmayın. Balonu kesebilir.
Azıcık makas da tehlikeli.
Hem e, aynen tehlikeli Gizem'in dedi.
Ve balonu da yırtabilirsiniz şimdi. Benim de yaptığım gibi.
Ya of gitti dur. Bakın <laughs>
<laughs> Ne olmuş?
kenara sıkışmıştı, düzelteyim derken gitti, sıkıştı oraya ya.
Ya uf, bak bana da aynısı olacak en senin gibi.
Aa gitmiyor bu.
Gitmez.
Bu niye burada kaldı?
Ha, gerçekten mi gitmiyor?
Gerçekten. Oh tamam gitti. Çok güzel.
Ya benim balonum sak.
Tabii ki de arkadaşlar içine azıcık hava dolduracağız.
Benim balonum azıcık. De. Böyle kaldı işte.
Koy.
Koyacağım. <gasps> Çok güzel.
Arkadaşlar siz istiyorsanız ıı, Reels miydi? Yok. Short videoları falan da çekebilirim.
Evet.
Yani kısa bir video olacak. Şarkılı falan.
İsterseniz söyleyebilirsiniz.
Şarkı da ekleyebilirim. Yorumlara yazın.
Aynen.
Yorumlar açık olması lazım. Bilmiyorum. Kapalı olsun.
Bir de şimdi biz video çekince ne çekmemizi istiyorsanız da yazabilirsiniz.
Aynen.
Ya girmiyor ya. Aa, burada kaldı. <laughs> Burada kaldı.
<laughs>
<laughs> Niye girmiyorsun?
Arkadaşlar hadi büyüyebiliriz. Bu kanal büyüyebilir. yedi abonede kaldık.
Aynen ya.
Biz de herkes gibi eğlenceli videolar çekeceğiz.
Zaman gelince çok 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 eğlenceli şeyler çekeceğiz.
Aynen. Kuşumuz yine öpücük attı sizlere.
Şarkı söylüyor.
Söylesin bakalım.
<laughs> Bu videoda da bedava şarkı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Acaba siz değil misiniz? Çok güzel şarkı söylüyor. Hey bu senin, bana niye veriyorsun?
Bu benim mi? Değil ya.
Oo, bende bu kadar pamuk var ve kopardığım için.
Ben de bu kadar kaldım. Pembeyle de başka bir şey mi düşünüyorum ama ne bak. Ha göstersene bunu arkadaşlar. Bu arada Gizem balonla
Arkadaşlar Barbie, evet balona maya yapabiliyoruz Barbie'lerimize.
böyle göster.
Nasıl yapıyoruz? Şimdi hemen evet burayı kesiyoruz, katlıyoruz ama nereyi şimdi katlayınca şöyle bir şey falan olacak.
Şöyle burayı kesiyoruz. Bu kadar kesin. Katlıyoruz. Böyle. Sonra burayı
Burasını kesiyoruz.
İnternetten bakın arkadaşlar.
Sonra da düz.
Kolay yapımı.
Evet. Çok kolay aslında ya. Bakmanıza bile gerek yok.
Yok bir kere baksınlar öğrensinler.
Böyle bir şey olur.
Sonra daha bakmaz.
Ya işte bak. Şimdi seninle uğraşayım. Senin uçtu.
Yapıyoruz. Bakayım ne kadar, on bir dakika sürdü. Tamam.
Ya.
Çok güzel oldu. Eliyorum. Az daha doldursak mı?
Evet benimkim de güzel. Bakayım seninkine. Hmm, benimkim az az.
Bakayım.
Ben senin gibi çok az.
Seninkin bayağı az. Gizem çok yavaş yapıyor demek ki.
Of, hep elime yapışıyor. <laughs> Ya.
Bir üfledi böyle. Bütün pamuklar uçtu.
Dünyayı uçurdum.
Arkadaşlar tabii ki de bir şey denerken dene. Deney yaparken kesinlikle. Aa bir şey diyeceğim. Bu videoda iki tane bir şey mi denesek deney olarak.
Olur.
Yapabiliriz. Bir tane aklımda var.
Ama tehlikeli olmasın yoksa her yer mahvolabilir öyle şeyler.
Tehlikeli değil.
Tamam ben de artık hızlanmayı... <laughs>
<laughs> Bakın şöyle bir şey yapın. Balonda böyle oyun oynayabilirsiniz. Balonu alın. Şişirin.
Böyle Allah çok fazla şişirmeyin. Böyle kenarlarından şöyle tutun. Böyle çok ses oluyor ama bırakabilirsiniz de. Keşke bırakmasaydım. Pamuğum uçtu.
Uçmasın. Ama uçtu bile günah.
Pamuğum uçtu.
Uçsun. Dur bakayım nerede?
Ben pamuğumu alıp geliyorum.
Dur bakayım bakayım. Aa, burada burada.
Pamuk.
Evet. Al bakalım.
Evet. Lan.
<laughs>
Tamam aldım aldım. <laughs> O giremiyor.
Ya. Ben de giremiyorum. Ay, çok büyük. Ama acaba ne büyük?
Tamam. What, benim bu kadar mı pamuğum var?
<laughs> Benden daha fazla alma.
Ne?
Alma diyorum ben de. Almıyorum da.
Ağzıma. Be, ağzım.
Diyorsun pamuk mu girdi de?
Evet şey yapabilirim.
<laughs>
Orada şey var, kalkıp tamam ben alırım. Arkadaşlar videoyu duraklatacağız. O zaman da bakın benim için bu kadar. Bakalım video duraklatana kadar ne kadar olacak?
Bence de duraklatalım çünkü çok sıkılırsınız.
Çünkü bir aynen iki tane deney yapacağız. Gizem sen de göster nasıl oldu.
O zaman <laughs>
Çok değişik. Şişir bunu olur açılır.
evet.
Arkadaşlar ben bayağı ba o yaptım. Yani bayağı derken iki üç tane daha koydum.
Evet oldu.
Çünkü ben bayağı yaptım. Çok güzel. Sadece azıcık minnacık şişireceğiz.
Benim ben de bunu kurtardım yani.
Sadece bir kere böyle yapın. Ben bunu da getirdim. Bilmiyorum bununla mı yaptım. Bakın siz.
Oluyor oluyor.
Sadece ama işte olmuyor bakın. Ha, yok oldu da. Bakın böyle çok güzel oluyor. Sıktığımda
Oo, gıcık kaptın ya.
çok iyi. Şimdi bekle. Ben şişireyim şimdi bunu. Sen hala açamadın mı orayı?
Açtım da zor giriyor.
Hmm.
Benimki. Aa, benim balonum bir şey var ama ne? Bunu mu çözsem, devam mı etsem?
Arkadaşlar bakın siz de deneyin. Böyle tutup
Top. Ben kurşun kalem yaptım çünkü bunu yapsam bu yırtabilir diye korktum yanlışlıkla buraya açıp diye ama bunu şimdi silgisinin arkasıyla yaparken daha mantıklı diye düşündüm.
çok oldu.
Evet.
Ee, ağzıma bayağı pamuk geldi. Var mı?
<laughs> Ee, az daha aç. O zaman bir şey demem ben.
Bayağı
Yapmıyorsan.
bayağı pamuk girdi. Çıkarttım.
Kıtın. Ay bunu ne yapıyorum ya?
Pamuğun tadı çok. Ben bunu bağlıyorum.
Şunu buraya koy. Bunu karıştırıyorum. Çok güzel.
Ya ben bunu bağlayamıyorum bunları.
Ben galiba çok büyük aldım. Benim daha bakın arkadaşlar bu kadar var. Ben çok yavaşım. Yani böyle burada koymaya çalışıyorum. Burada bir tane daha var.
Bağladım. Çok güzel.
Aa, ben de yapabilir miyim?
Armut oldu.
Oha ya, çok güzel. Ama lütfen. Evet. Çok ses yapıyor.
Tamam, ben onu alırım şimdi arkadaşlar.
Evet, sizi rahatsız etmeyelim.
Çok güzel. Bakın armut gibi oldu. Üstüne de yazacağım armut diye.
Direkt kendi ismini yaz ki belli olsun.
Yok, arkadaşıma vereceğim. Yok, tamam.
Arkadaşım vereceksen onun ismini yaz.
Yok, Ezgi yazayım.
Onun ismi ve senin ismin. Ne yaptığını şu an çok merak ediyorum.
Ezgi yazıyorum ismini. Hadi çabuk ol, yetmeyecek video galiba ikinci.
E işte dur. Ben şimdi bu pamukları daha küçük ve yine parçalayacağım ki daha kolay olsun benim için. Çünkü sonra hep yapışıyor ya. Mesela şu an üstüm pamuk dolu. Bak.
Ya öf, kolumu kıpırdatma.
<laughs>
Çok kötü yazdım. Hadi Gizem de bitirsin. Gizem bitirdikten sonra geçeriz. Şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz.
Oo, benim daha bitirmeme kaç saat.
Hadi o zaman ikinci deneyimimize geçelim.
Sen yap, ben değil mi?
Evet arkadaşlar, ikinci deneyimize geçiyoruz. İkinci deneyimimiz ya zaten geçtik. Bu.
Ben ama bunu.
Diyeceksiniz. <laughs> Diyeceksiniz ki bu ne?
Bu ne?
Bu. Hemen göstereyim. Şu buradan tutuyoruz. Böyle.
Böyle.
Olmadı.
Bekle. Şimdi olacak.
Yapınca gerçekten ne oluyor görün.
Bekle. Şöyle.
Deli kaçtı. <laughs>
Tınını Gizem'in deneyimi gitti galiba.
Hayır gitmedi.
Gösteriyorum sesi. Bakın.
Uçurdun her şeyi.
Çok güzel ses çıkıyor. Bunun deneyimi sizlere, ay pardon, bunun yapımını sizlere hemen paylaşıyorum.
İzleyin ve görün.
Aynen. İzleyin ve öğrenin. Şimdi Gizem sen yapacaksın mı?
Yapacağım.
Pamukları bir bırak.
Bırakıyorum.
Kenara at. İlk önce sen şu kenarda yapabilirsin. Çok fazla yer kaplamayalım. Şu anda kendimi gösteriyorum. Tamam mı? Sen de yap benimle. İlk önce böyle dikdörtgen kağıdımız var. Bunu aslında e, dikdörtgen şeklinde de yapabiliriz. Küçük dikdörtgen. Ama öyle çok fazla patlamıyor. Bence böyle. İlk önce bunları böyle ikiye katlıyoruz. Bakın. Şöyleyken şöyle katlıyoruz.
Böyle.
Aynen. Şimdi ben hemen katlıyorum. Hemen katlıyorum ben de. Ama arkadaşlar dikkatli olun.
Sık olsun diye şöyle yapalım.
Aynısı olması lazım. Öyle tırnağımızı da bastıralım. Tamam, şimdi yaptık mı? Sen çok eşit yapalım. Neyse. Şimdi böyle olacak şeklimiz, böyle yaptık ve geri açtık. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz çizgiye kadar.
E böyle mi? Hı?
Evet. Bir tane ondan yapıyoruz. Bakın çizgi burada.
Çünkü bir yerden izledim de.
Nereden izlediysen. Böyle yaptık. Birincisini, ikincisini hemen yapıyorum.
Benimki şu an böyle bir hale geldi.
Niye olmadı ya benimki?
Sonra böyle kapat. Hey, ben buldum galiba. Boom.
Yok öyle değil. Neyse benimki burası eşit olmadı. Şimdi şöyle yaptık. Şimdi bunun burasını da yapacağız, alt kısmını.
Yani.
Ee, siz yapı, yapıp okula getirebilirsiniz.
Korkutabiliriz.
Aynen. Korkutabilirsiniz.
Ama gerçekten korkutuyor. Nasıl bir ses?
Aynen gerçekten.
Böyle aslında bir bakarken izleyince bomba gibi bir ses çıkıyor ama biz yapınca öyle bomba gibi ses çıkmıyor.
Yok ya, çıkıyor.
Ama o da azıcık, çok da değil.
Yaptın mı?
<laughs> Evet.
Bu arada arkadaşlar Brookhaven'a ve Livetopia'ya Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Söyleyeyim. Biz çekemedik. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunu ikiye katlayacağız.
Sonra açacağız mı?
Böyle.
Açacağız mı?
Yok. Açmayacağız. Böyle ikiye katlıyoruz.
Ne biçim bir şey oldun sen? Bana bunu sokayım sakın.
Yaptın mı? Bak sen yanlış yaptın ama hiç ben, ben, ben bana bakmıyorsun.
Öyle mi?
Gösterdim ya. Şimdi bunu böyle oluyor. Olacak. Bakıyorum, bekle. Yok. Böyle yaptık. Şimdi galiba açıyoruz. Yok. Bekle, şunu da hatırlamaya çalışıyorum. Aynen. Şimdi böyle arkadaşlar. Böyle katlıyoruz. Aynen böyle. Böyle katlıyoruz.
Böyle bir şey mi olacak?
Evet. Böyle bir şey olacak. Sonra açıyoruz.
Hmm. Oynatıyor. Sonra da şöyle.
Bunu sonra böyle. Bakın bu böyle olmayacak. Bu şöyle kapanacak.
Sonra ters tarafından mı yapacağız?
Bekle. Hayır. Şimdi biz bunu alıyoruz. Şöyle yapmıyoruz. Hatta bunu böyle ters tutuyoruz. Ben yanlış tuttum. Bakayım nasıl tutuyorsun. Tamam. Kağıdın doğru. Böyle yapıyoruz. Çizgimize kadar katlıyoruz.
Böyle mi?
Evet. Ve şimdi bir tane yapıp size göstereyim.
Tamam, o zaman öbürünü de öyle diyebilirim. Öbürünü de mi öyle?
Maalesef ki size yukarıdan çekemiyoruz. Evet. Bakın şöyle katladık şu ortadaki çizgimize kadar. Bakın.
Ha, bu bir şey aklıma getirdi.
Ortadaki çizgimiz burada. Buraya kadar katlıyoruz. Öbürünü de aynı böyle yapıyoruz. Kitap ayracı değil Gizem.
<laughs> Ona benzemedi mi?
Ona benzedi diyor ama bakayım. Belki de burayı katlarsak aynen bu. Burayı bantlarsak olabilir ama.
Ha, katlar.
Şimdi bakın bu çok şaşırtıcı bir yer olabilir belki de. Bunu iyice bir şey yapalım tırnağımızla.
Şimdi böyle ya. Böyle.
Evet.
Arkası da böyle. Böyle bakın, burası açık arkası.
Böyle. Böyle.
Ya biz bunu böyle değil böyle tutacağız. Kapalı olan. Açık olan yer arkada olacak. Böyle.
Böyle mi?
Bakayım.
Böyle.
Evet arkadaşlar, buradan kanalımıza abone olup buradan da videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.